Bekle bir dakika abi, bırakacağım seni. Bir dur amına koyayım ya. Bir oraya oynaşma ya.
Kasları çok güzelmiş memurum.
Orospular gibi bir sağa kıvırıyorsun bir sola kıvırıyorsun ya. Sen nasıl içeri girdin amına?
Senin ismin ne hacı?
Benim mi?
Yok, şefimin.
Ha, şefim isminiz nedir?
Hasan.
Hasan mı?
Hasan şefim. Daşşanızagurban. Hasan şefim. Hasan şefim bir yorum yapın ya.
Söyle söyle.
Ha, diyorum ki
bir yandan bir işim var, onunla ilgilenmeye çalışıyorum.
Tamam, diyorum ki daşşanızagurban.
Şefim sizde illegal var mı?
Çok rahat. Çok profesyonel.
Tutuklayın abi bu adamı.
Her türlü.
Ne?
Taşak mı geçiyorsun? Sorduğun soruya bak. Adam illegalin kralı var adamda.
Yok.
Aa buydu. Bu yüzü kapalı olandı, yemin ederim buydu.
Bismillah.
Vallahi buydu.
Aleyküm. Beyler bir dakika.
Ne oldu?
Gel bir yanıma.
Şefim bir dakika bakar mısınız?
Ne oldu şefim?
Dur bir dakika abi.
Şefim bir dakika şefim. Şefim önemli.
Oğlum bir dur amına koyayım ya.
Güzel bilgi, güzel bilgi.
Arkadaşlar mevzu ne?
Memurum bu adam.
Arkadaş baygın galiba da.
Ben bu adama memurum, bu adam bana silah çekti.
Bir dakika çok konuşma. Bir dakika çok konuşma peşmerge.
Ne oldu?
Mevzu ne burada?
Adam baygın.
Tamam. Çağır abi ekibi çağırın.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor burada?
Kişiyi bırak yere.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Kardeşim ne yapıyorsun sen polislerin olduğu yerde?
Vurmadım vallahi billahi vurmadım.
Bakar mısın?
Camı ben bir aç.
Polislerin olduğu yerde ne yapıyorsun?
Ne bileyim ben polis olduğunu.
Ben alıyorum onu.
Çok
Memurum ben ama vallahi suçsuzum memurum, bir kere dinleyin.
Atla Antoni, Antoni atla.
Memurum lütfen yapma.
Antoni diyorum oğlum ben. Allah Allah.
Haydi.
Baba sen niye bize böyle üstperdedenkonuşuyorsun?
Üstperdedenkonuşmuyorum kanki. Antoni, Antoni diyorum, gel diyorum.
Babacım biz seni çok seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum.
Sen adamın dibisin.
Sen insanlar.
Bir şey lazım bak, bir şey lazım mı diyor.
Silah varsa ver.
Ne gibi?
Ot var, ot.
Ot mu var? Nasıl ot var?
2000 tane.
Gelecek misiniz?
Ot varmış.
Ot var, ot istiyor mu? Yok sıkıntı yok, polis bizden ya. Ot istiyor mu ot? Bizden bizden.
Polis nasıl sizden lan?
Baba arabada şu anda duman çıkıyor arabadan. Arabanın içinde ot içiyoruz mesaide.
Bir şey diyeceğim. Şu arkadaş bana ot satmaya çalışıyor.
Diyorum ki arabanın içinde ot içiyoruz polis memuruyla. Adam departman şefi.
Bağırma.
Megafonu bir daha
Bağırma lan.
Şimdi ben seni niye aldım?
Niye aldın memurum?
Sikecek de ondan biz girmeyelim diye.
Bana bunu açıkla.
Memurum ben körüm.
Öyle değil hacı, ot ticareti.